Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine özel ve muhteşem bir videoyla sizlerleyiz. Büyük bir izleyici ve hayran kitlesine sahip olan, herkes tarafından sevilen, beğenilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yine muhteşem görüntüler geldi. Bu muhteşem görüntüleri bizler de video şeklinde sizlerle paylaşıyoruz. Büyük bir izleyici, hayran kitlesi oluşturan, herkes tarafından sevilerek, beğenilerek izlenen Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan oynadığı dizilerle gündeme gelerek gündemde kalmayı başarmıştı. Şimdilerde ise Kızılcık Şerbeti adlı muhteşem bir dizide oynayan Sıla Türkoğlu oyunculuğunu ve kariyerini birer beşer adımlarla ilerletmeyi başarıyor. Sevilen oyuncudan gelen en son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımızı izlemeye ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilikse bizden bu kadar. Bir sonraki daha güzel ve daha özel muhteşem videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.